Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. 2020 yılının ilk videosuyla karşınızdayız inşallah. 2020 yılı hepimize huzur, mutluluk, bereket üretebileceğimiz bir yıl olmasını diliyorum inşallah. İlk videomuz bademli burgular modeli. Gördüğünüz gibi modelimiz bu. Çok bilinen, yine çok eski ama güzel modellerden biri. Bunun anlatımını bir de benden dinleyin istedim. İnşallah bu videomda size bu modelden bahsedeceğiz. Sevgili örgü severler, modelimiz aslında çok kolay, basit bir model. Sadece 7 ilmekten meydana geliyor. 7 ilmek dediğim benim şu kısım. Yani 3 düz, 1 ters, 3 düz, 7 ilmekten meydana geliyor. Ama araya koyacağımız ajurlarla ya da terslerle ilmelerin sayısını siz belirleyeceksiniz. Ben yelek örerken araya çiftli ajur uygulamıştım. Bu modeli de gösterirken size ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi 7 modelin yanlarına ikişer ters uyguladım. Sonra çiftli ajur uyguladım. 4 ilmek. Böylece modeli biraz hafifleştirdim. Model biraz dolgulu bir model. Hem burgu olması hem de araya bademinin yapılmasından dolayı dolgulu bir model. Araya şöyle bir hafiflik katsın diye bu ajuru uyguladım. Ama yine bu tamamen sizin arzunuza göre değişecek. İsterseniz hiçbir şekilde ajur uygulamadan sadece araya 2 ya da 3 tane ters uygulayarak hemen modele de geçebilirsiniz. Ve de herhangi bir ajuru da uygulayabilirsiniz. Sarmal ajur da güzel gider bunun arasına. Çiftli ajur da çok güzel oluyor. Yine yeleklerde kullanılan ajur modelleri diye videom var. Onda size 5 tane ajur modelinden bahsettim. İstediğinizi uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar ben şöyle size şimdi iki model olarak anlatacağım. İki model üzerinden yine araya çiftli ajuru ben uygulayacağım anlatırken orada da gösteririz. Şimdi modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Araya alta herhangi istediğiniz bir lastik modelini uygulayabilirsiniz. Yine biliyorsunuz birçok lastik modeli de anlattım, sizlerle paylaştım. Bakın iki tane kenar ilmeğimi ördüm düz olarak. Modelimi hemen uygulamaya geçiyorum. 1, 2, 3 düz. Bir tane ters yapıyorum. 1, 2, tekrardan 3 düz. Yani modelimiz bu. 3 düz, 1 ters, 3 düz. Tekrar iki tane ters yapacağım. Çiftli ajur uygulayacağım. Ne yapıyordum? İkisini bir kesip başına dolayıp 1, 2.
Çift ajurun özelliği hem arkada hem de önde uyguluyoruz. Uygulamalar yapıyoruz modele. Geldik ikinci modelimize. 1, 2, 3 düz, 1 ters, 1, 2, 3 düz. Gördüğünüz gibi iki tane kenar ilmeği yaptım. 3 düz, 1 ters, 3 düz. Tekrar 2 tersten sonra çift ajurumu uyguladım. 2 ters, 3 düz, 1 ters, 3 düz uyguladıktan sonra kenar ilmeğimi yapıyorum. Yan tarafı da 3 tane kenar ilmeğim kaldı ters olarak. Arka sırada model uyguladığımız yerde hiçbir işlem yok. Düze düz, terse ters öreceğiz. Yani arkada 3 ters 1 düz olarak oluşacak modelimiz. Çift ajura gelince bakın 2 ilmeği ters olarak keseceğim. Başına döneceğim. 2 ilmeği ters olarak öreceğim. Yine modelimizde hiçbir şey yok. Düze düz, tersi ters olarak öreceğim. Geldim ikinci sıraya. İkinci sırada 1, 2, 3 tane düzüm ördüm. Bu modelin özelliği sevgili örgü severler, aradaki bir tersimizi biz bademleri oluşturacağımız yeri meydana getirmek için 5 ilmeğe çıkaracağız. Yani bir tersi artıra artıra 5 ters olana kadar devam edeceğiz. Şu bademleri oluşturacağımız kısmı yapmak için. Bunun için de gizli artırmalar yapacağız. Çünkü ajur uygulasak, başına dolayarak yapsak orada delikler olacak. Biz isteriz ki hiç artırdığımız belli olmasın. Bunun için birkaç yöntem var. İlk yöntemimiz mesela bakın şu ters kısmı, şu alttaki kuşak ok gibi kısmı var ya bakın. Ben bunu uyguluyorum. Alacağım. Hemen şişime takacağım. 1, 2 ilmeği çıkaracağım bir tersimi. Tekrar söküyorum. Bakın ne yapıyorum? Hemen diyorum alttaki dedim. Şöyle tutarım. Şişime takıp 1, 2 tane ters. Bir tersimi iki terse çıkaracağım. O zorunuza gelirse bakın bir tane örersiniz normal. Tekrar böyle takarsınız. İki tane örersiniz. Gördünüz mü? Böyle de artırabilirsiniz. Veyahut da bildiğiniz herhangi bir gizli artırma yöntemini uygulayabilirsiniz. Yani burada amaç bir ilmeğimi iki ilmeği çıkarırken herhangi bir delik oluşturmamak. 1, 2, 3. İkinci sırada hiçbir şey yok. Sadece bir tersimizi ne yapacağız? İki terse çıkaracağız.
Bakın ne dedim? Alttaki kuşak gibi kısmını alacağım dedim. Şişime takacağım. 1, 2 yapacağım tersimi. 1, 2, 3. 3 düze hiçbir şekilde bir işlem yapmıyoruz burgu yapana kadar. Sadece aradaki bir tersimizi 5 terse çıkana kadar devam edeceğiz. Arka sırada çiftli ajuru kısmından başka bir işlem yok. Terse ters, düzü düz yapacağız. Geldik 3. sıraya. 3. sırada yine 3 tane düzümüze hiçbir şekilde dokunmayacağız. Yine artıracağız. Bakın yine hemen baştaki tersin şu alt kısmını aldım. Şişime taktım. 1, 2, 3 ters ördüm. Yani ne yapıyorum? Her sıra artırıyorum tersleri. 1'di 2 oldu. Şimdi 2 iken 3 terse çıktı. Modelimizin arasındaki tersler. Bakın 1, 2, 3 düzü ördüm. Hemen şu alttaki ilmeği aldım, taktım. 1, 2, 3. Bir ilmeğimiz 3 ilmeğe dönüştü. Yine arkada çiftli ajur dışında işlemimiz yok. Dördüncü sıraya geldim. İki kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 düz ilmeğimi de ördüm. Yine bir artırmaya geldik. Bakın 3 ilmeği 4 ilmeği yapacağım. Şimdi bir ilmekte 2 ilmek bu kısımdan arttırdım. Ben istiyorum ki 2 ilmek de bu taraftan arttırayım. Çünkü 5 ilmeği tamamlayacağım ya terslerim. Yani dengeli olsun artırma. 2 buradan 2 buradan. Devam etmek isterseniz hiçbir sakınca yok. 5 ilmeği de buradan artırabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben 2 ilmek buradan artırdım. 2 ilmek de buradan artırdığım için bu sefer ne yapacağım? Bakın hiçbir şey yapmadan 1, 2, üçüncüyü ördükten sonra şu kısmı alacağım. Bakın şurayı alacağım. Burayı da ters olarak öreceğim. Yani dördüncü artırmamı bu taraftan yapacağım. Dediğim gibi hep aynı yönden de yapabilirsiniz. Ama ben hani iki oradan iki oradan olsun diye böyle yapıyorum. Bunu da uygulayabilirsiniz. Bakın geldim ikinci modele, 3 tane düzümü ördüm. 1, 2, 3 tersimi ördükten sonra şu alttakini alıp şişime taktım. 4. 4 tane ters ilmeğim oldu. Ne yapacaktım? Bunu 5 olana kadar bu şekilde devam edecektim. Arkada gördüğünüz gibi bir düz ne oldu? 4 tane düze çıktı.
Geldik 5. sıramıza. Yine 3 düzümde bir işlemim yok. Bakın 5.'yi artıracağım. 1, 2, 3, 4 ve bunun altından alıp ne diyeceğim? 5. Böylece terslerimi 5'e tamamlamış oldum 5. sırada. Yine ikinci modele geçtim. 1, 2, 3 düzümden sonra 1, 2, 3, dördüncü tersi öreceğim ve dördüncü tersin altındaki ilmeği alacağım ve de 5. Artık 6. sıramızda bademimizi yapacağımız yer oluşmuş oldu. Evet sevgili örgü severler, 6. sıraya geldim. Bademimi yapacağım sıra. 2 ters kenar ilmeğimi ördüm. 3 düzümü ördüm. Bakın ortadaki iki tersi de öreceğim. Ortadaki iki tersten öreceğim. Artık bademimi yapacağım. Şimdi aşağıda şurada bir doğal bir oyuk oluşacak. Bu şimdi ilk sıra o kadar belirgin olmasa da diğerlerinde daha çok belirgin olacak. Şişimi oradan girdireceğim. 1 çekeceğim. Başına dolayacağım. Tekrar 2 çekeceğim. Sıkı yapmayacağım. Çok aşırı da bol yapmayacağım. Oluruna bırakacağım. 2 başına doladım. 3 başına doladım. 4 ve başına doladım. 5 kez bu şekilde ilmek çıkaracağım. Ne yapacağım bunu? Bakın 2 tane ters ördüm. 3 tane tersim burada kaldı. Bu şişime bu yaptığım şeyleri aktaracağım. Ve hepsini bir toplayacağım. Toplarken de bakın buradaki tek ilmeği de alacağım. Ortadaki ilmeği. Gördünüz mü? 2 ters, bir tane topladım. Yine 2 ters. Yine 5 ilmeğim var. 1, 2, 3 düzümü ördüm. Yan modelde bir daha göstereyim yapılışını bademimizin. Basit bir yapılışı var. Yine 3 tane düzümü ördüm. 2 tane tersimi örüyorum bakın. Ne dedim? Burada doğal bir oyuk oluşacak. Diğerlerinde daha da belirgin olacak. Şişimi oraya girdireceğim. 1. Başına dolayacağım. 2.
2, başına doluyorum. 3, başına doluyorum. 4, başına doluyorum. 5. Bakın 5 tane böyle çıkardım. 2 tersimi örmüştüm. Başına doladım. Burada 3 tersim kaldı. Şu 2 tersim duracak. Bakın buraya aktardıktan sonra o tek bir tersle de bunların hepsini bir toplayacağız. 2 ters, bir topladım yani 3. ilmekle beraber 2 tane daha ters. Yani ortada yine 5 tane ilmeğimiz kaldı. Bu sıranın arka sırasında da işlemimiz var. Ne yapacağız? Arkaya döndüm. Kenar ilmeğini ördüm. 3 ilmek modelin tersinden ördükten sonra bakın ortadaki 5 ilmek düz ya arka sırada. Bu 5 ilmeğin 5'ini tek seferde düz olarak toplayacağım. 1'e düşüreceğim. Tekrar bir ilmeğimi 5 çıkarmıştım da bu sıra tekrar 5 ilmeği birden 1'e bir ilmeğe düşüreceğim. Yine yan taraftaki modele geçince bir daha göstereyim. Ne yaptım? Bakın modele geldim. 1, 2, 3. Ters ördükten sonra şu 5 ilmeği tek seferde düz olarak keseceğim. Bir ilmeğe düşüreceğim. Yani artık ne dedim? Bademimi yaptım. Benim o ilmelere ihtiyacım kalmadı. Tekrar bir ilmeğe düşürmüş oldum ortayı. Ne oldu? 3 düz 1 ters 3 düze dönüştü. Artık burgu yapma zamanım da geldi. 7. sırada burgu yapacağım. Yine 2 tane kenar ilmeğimi ördüm. Burgu da klasik burgu ama 4 ilmekle 3 ilmeğin yerini değiştireceğiz. Bunun için 7 ilmeğimi çıkarıyorum. Şişime tersten başlayarak 1, 2, 3, 4 ilmeğimi takıyorum. Tekrar buradaki 3 ilmeğimi de alıp önden bu şişime takıyorum. Yani 3 ilmekle 4 ilmeği burgu yaptım. Yaptıktan sonra 1, 2, 3 düz, 1 ters, 1, 2, 3 düz yapıyorum. Hem de modelimi tekrardan kurmuş oldum. Yine ajur kısmını yapıyorum. Geldim diğer modelime. Ne yapıyorduk? 7 ilmeği çıkarıyordum şişten.
4 ilmeği şişime takıyorum. Bakın tersten başlayarak diğer 3 ilmeği ön taraftan bu şişime aktarıp 1, 2, 3 düz, 1 ters, 1, 2, 3 düz. Kenar ilmeğimi ördüm. Arkada ajur dışında bir şey yok. Sevgili örgüseverler, bu modelde bademli burgu modelinde arka sırada düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz. Sadece bir sıra ne yapıyorduk? Bademimizi yaptığımız sıranın arka sırasında ilmeklerimizi tek bir ilmeğe düşürüyoruz. Bu da modelimizin arkadan görünümü. Tekrardan öne geldim. Aynı ilk sırada yaptığımız gibi artık ne yapacağız? Oradaki bir tersimizi artırmaya başlayacağız. Ne dedik? Alttaki kuşak gibi kısmını aldım. 2 tane ters. Yine aynı şekilde bir tersimi 5 ters yapana kadar bu şekilde artırmaya devam edeceğiz. Şimdi aradaki tersleri tekrar bakın 4'e çıkarttım. Ben şimdi bir kez daha bademi yapılışını ve burgunun yapılışını göstereceğim için yapıyorum. Yani ne dedik? 1, 2, 3 aynı alttaki gibi uygulayarak ortadaki ilmeği 5 tane terse çıkaracağım. Ondan sonra size son bir kez bir bademle burgunun yapılışını bir daha göstereceğim. Evet, bakın sevgili örgü severler, yine 5 tane tersimi yaptım bir terse. Yine bademlerin olduğu sıraya geldim. 3 tane düzümü ördüm. 2 tane tersimi de ördüm. Bakın şu alt sırada dediğim gibi orada bir oyukluk oluşacak doğal. Buraya bir başına doladım. 2, yine başına doladım. 3, başına doladım. 4, başına doladım. 5 ilmek çıkaracağım. Ne dedim? Bu şişime aktaracağım ve şu yandaki ortadaki ilmekle beraber bunun hepsini bir toplayacağım. 2 ters topladım. 2 ters daha. Yine bir ne yaptık? İkinci bademimizi de yapmış olduk. İkinci bademimizden sonra ikinci modelimize geçiyorum. Ne dedim? 2 tane tersimi öreceğim. Şimdi bir sorun oluştu.
Evet, iki tane tersimi öreceğim. Bakın şurada gördünüz mü, en altta dediğim gibi doğal bir oyuk oluşacak. Oraya 1 başına doluyorum, 2 başına doluyorum, 3 başına doluyorum, 4 başına doluyorum, 5. Bunu ne dedik? Sıkı yapmayacaksınız. Fıstık gibi olmayacak. Bu biraz serbest badem gibi olacak. Tekrar bu şişime aktaracağım artırdıklarımı. Şu üçüncü tersle beraber bunları toplayacağım. 2 tane ters. Yani ortada 5 ilmek olacak. Tekrardan yandaki 3 düzümü de ördüm. Ne dedik? Bu sıra arka sırada da işlemimiz var. Bu modelde sadece bu sıra var. Bakın ne dedik? 1, 2, 3 tersi ördükten sonra bademleri oluşturmak için arttırdığım bu 5 ilmeği tek bir seferde toplayacağız. 1, 2, 3. Evet, yine yan tarafa geldim. Şu 5 ilmeğimi birlikte toplayacağım. 5 düz ilmeğimi, bademlerimi yaptığım yer. 1, 2, 3. Yani ilk sıraya dönmüş olacağız. Böylece 3 düz 1 terse düşmüş oldu. 5 ilmeği ne yaptım? Bakın tek seferde düz olarak kesince ön tarafa tek bir ters olarak geldi. Ne diyorduk? Hemen bu sırada da burgumuzu uygulayıp modelimizi yine tamamlıyorduk. 7 ilmeği çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeği bu şişime alıp 3 ilmeği ön taraftan tekrardan vurup takıyoruz. 1, 2, 3. 1 ters. 1, 2, 3. Bakın ne güzel bademli burgularımız oluştu. Bence orta kalınlıklı ipe de çok güzel durdu. Bir çocuk ceketi de olabilir. Bere yapılabilir. Çok güzel bir şapka olabilir. Araya ajurları uygulamazsak kalın bir iple çok güzel bere olur. Şöyle örünce kalın iple yumuşakça hoşuma gitti benim. Bakın bir, dediğim gibi bu tamamen biz model anlatıyoruz. Yelek yapın, ceket yapın. O tamamen size kalmış bir şey. Evet. Son burgumu da yaptım. Bakın bademli burgular modelimizin de anlatımını böylece tamamlamış olduk. Şöyle göstereyim. Badem şeklinde. Arkası önden biraz daha kalın ve dolgulu duruyor. Önde bu şekilde. Evet.
Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda bademli burgular modelimizin anlatımını da böylece tamamlamış olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Yine Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfamda da yeleğin bitmiş halleri de profilimde resimleri var. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Yepyeni modellerle tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.